Türkiye ve Almanya, yenilenebilir enerji alanındaki işbirliklerini geliştirmek için yeni adımlar atmaya hazırlanıyor. Bu kapsamda Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen Türk-Alman Enerji Forumu'nda bir araya gelen iki ülkenin enerji bakanları, yenilenebilir enerji projelerinde daha yakın işbirliği yapma kararı aldı. Forum, ortaklığın gücü temasıyla gerçekleşirken, etkinliğe yaklaşık üç yüz kişi katıldı. Almanya Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı Robert Habeck, forumda yaptığı konuşmada, yenilenebilir enerji konusunda harekete geçmek için doğru zaman diyerek, Türkiye'nin sanayisini karbonsuzlaştırmak adına büyük planları olduğunu vurguladı. Habeck, ayrıca Almanya'nın Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarından ders alarak ekonomik ilişkilerin çeşitlendirilmesinin önemine dikkat çekti. Türkiye Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ise iki ülke arasındaki enerji işbirliğini güçlendirmeyi hedeflediklerini ifade etti. Bayraktar, iki bin otuz beş yenilenebilir enerji yol haritamızla yatırımcılara önemli fırsatlar sunuyoruz. Almanya ile ortak iklim hedeflerimiz doğrultusunda potansiyelimizin yüksek olduğuna inanıyoruz dedi. Ayrıca, Almanya ile altı yıldır süren Enerji Forumu'nun adının Enerji ve Maden Forumu olarak değiştirilmesini önerdi. Forumun ardından, Türk ve Alman şirketleri arasında üç ayrı anlaşma imzalandı. Bu anlaşmalar, rüzgar enerjisi üretimi alanında önemli bir işbirliğine imza atılmasını sağladı. Almanya'nın rüzgar enerjisi şirketi Enercon ile Türk şirketi Polat Enerji arasında imzalanan anlaşma, Türkiye ve çevre ülkelerde kurulacak iki bin beş yüz megawatt kapasiteye sahip rüzgar enerjisi tesislerinde türbin kurulumu yapılmasını öngörüyor. Forum çerçevesinde Bakan Bayraktar ve Bakan Habeck özel sektör temsilcileriyle de bir araya gelerek, Türkiye'nin artan enerji talebi doğrultusunda yapılan hedefleri ve iki bin otuz beş yenilenebilir enerji yol haritası çerçevesinde açılacak yüz milyar dolarlık yatırım fırsatlarını tartıştı. Türkiye ile Almanya, on bir yıldır enerji dönüşümü, yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği gibi alanlarda işbirliği yapıyor. Bu yeni gelişmelerle birlikte, iki ülke arasındaki enerji alanındaki işbirliğinin daha da güçlenmesi bekleniyor.
Bu altıncısını düzenlediğimiz, artık gerçekten gelenekselleşen ve birçok ülkenin aslında gıptayla takip ettiği bu ortaklığın önümüzdeki süreçlerde daha da güçlenerek devam etmesini diliyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.